Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Teşekkürler Biden Bey deyip ekledi. Hiçbir güç bu yaptığını Türkiye'ye yapamazdı. Değerli izleyenler, Ahmet Hakan, Joe Biden skandal hamlesiyle Türkiye'deki rakip siyasilerin sanatçı ve gazetecilerin bu konuda birleşebildiğini dile getirdi. Ahmet Hakan Hürriyet gazetesindeki köşesinde "Teşekkürler Biden Bey, İç cepheyi birleştirdin" başlıklı bir yazı kaleme aldı. Ahmet Hakan yazısında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak niteleyerek büyük bir skandala imza atmasının Türkiye'de gazetecisinden siyasetçisine, sanatçısından teşkilatta çalışanına kadar her görüşten insanı bir araya getirdiğini dile getirdi. İşte Ahmet Hakan'ın o yazısı. Dün itibarıyla. Manzarayı umumiye aşağı yukarı şöyle. Fazıl Say'la AK Parti Bağcılar İlçe Teşkilatı. Aynı duyguda birleşmiş durumda. İktidar yanlıları Nutuk'ta Atatürk'ün Ermeni olaylarını anlattığı kısımları paylaşırken, Atatürkçüler Hınçak suikastçıya selam sarkıtan Boğaziçi dayanışmasına hak bildiriyor. AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti. Hepsi aynı noktada. Emekli generaller ve emekli büyükelçiler, tarihi belgelerle iftiranın iftira olduğunu kanıtlamaya çalışırken, Kazım Karabekir'in kızının anlattıkları herkesin ortak referansı oluyor. Hürriyet, Sabah, Cumhuriyet, Milliyet, Yeni Şafak, Sözcü. Gazetelerin manşeti ortak. Sağcısı solcusu, liberali ulusalcısı, İslamcısı Atatürkçüsü. Milletin isyanı da ortak. Bütün tartışmalarımızı, polemiklerimizi, çekişmelerimizi paranteze aldık. Cepheleşme yok artık. Tek bir cephe var. Kutuplaşma yok artık. Tek bir kutup var. Teşekkürler Biden Bey. Hiçbir güç bu denli dağınık olan iç cepheyi bu kadar hızlı bir şekilde toparlayamazdı. Bir süreliğine de olsa iç cepheyi birleştirdin. Eline, emeğine sağlık. Işıklar içinde kal. Bir daha söylüyorum. Ermeni yurttaşlarımız bu vatanın evlatlarıdır. Dilimize dikkat edelim. Üslubumuza dikkat edelim. Bize yapılan haksızlığa isyan ederken kendimizi kaybedip Ermeni vatandaşlarımızı üzecek bir dil ve üsluba yönelmeyelim.
Okuma parçası Bernard Lewis diyor ki, bu düpedüz yalancılıktır. Tarihçilerin babasının babası olan Bernard Lewis, şu sorunun yanıtını arıyor. Nazilerin yaptığı soykırımla Ermenilere yapılanlar arasında bir paralellik var mıdır? Asıl amacıysa şu hedefe varmak. Birine soykırım deniyorsa, diğerine de soykırım denebilir mi? Şimdi koltuğunuzdaki oturuş biçiminizi değiştirin. Kahvenizi elinize alın ve Bernard Lewis'in yaptığı şu konuşmayı sindire sindire okuyun. Yalancılık. Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılan Ermeni katliamı, Nazi Almanyası'nda yapılan soykırımla bir tutuluyor. Bu düpedüz yalancılıktır. Kalkışma. Ermenilere olan şey savaştan uzun süre önce başlamış ve uzun yıllar boyunca devam etmiş. Ermeni silahlı ayaklanmasının bir sonucuydu. Bazıları ordu mensubu olan çok sayıda Ermeni, cepheden kaçıp Türkiye'yi işgal eden Rus birliklerine katıldı. Hatta Ermeni isyancılar işgal güçlerine vermek üzere Van şehrini ele geçirdiler. Anadolu'nun her yerinde gerilla savaşı vardı. Yani durum bugünlerde söylendiği şekliyle Ermenilerin Türkiye'ye karşı ulusal özgürlük hareketiydi. Tehcir. Ve elbette Türkler. Bunu bastırmak için şiddetli yollara başvurdular. Ermenilerin hassas bölgelerden tehcir edilmesine ilişkin Türk hükümetinin emir verdiği açıkça kanıtlıdır. Bir katliam kararı alındığına dair hiçbir kanıt yoktur. Tam aksine, başarılı olunamasa da bir katliam yaşanmasının önlenmesine dair hatırı sayılır kanıtlar vardır. Katliam. Evet, büyük katliamlar olmuştur. Kesin sayı bilinmiyor ama bir milyon ölü muhtemeldir. Katliamlar, düzensiz birlikler tarafından ve kendilerine yapılanlara karşılık veren yerli köylüler tarafından ve başka birkaç şekilde gerçekleşmiştir. Soykırım. Ama bunu Almanya'daki Holocaust'la paralel görebilir miyiz? Yahudiler, Alman devletine karşı silahlı bir isyana kalktılar mı? Almanya'ya karşı müttefik kuvvetlerle işbirliği yaptılar mı? Hayır. Berlin ve Hamburg gibi şehirler tehcir kapsamının dışında tutuldu mu? Devlette çalışan Yahudiler tehcir kapsamının dışında tutuldular mı? Yahudilere uygulanan tehcir, Almanya içinde düzgün uygulanması sayesinde Polonya'ya vardıklarında Polonya Yahudileri tarafından karşılanıp korunmaya alındılar mı? Absürt. Eğer soykırımla Ermeni olayını aynı paralelde görürseniz, bütün bunları varsaymak durumundasınız. Bu bana absürt bir paralellik gibi gelmektedir. Biden'a Türkiye'yi kaybetmenin ne anlama geldiği gösterilmeli. Ben şu aşamadan sonra sadece ve sadece şunun yapılmasını istiyorum. Birkaç lobi faaliyetine teslim olan Biden'a, Türkiye'yi kaybetmenin ne anlama geldiği ve neyi göze aldığı, onun kavrayabileceği bir netlikle gösterilmeli.